Hazır mısın? Parka gidiyoruz. Aç bakalım kapımızı oğlum. Aç aç. Aç anneciğim. Açamadım. Dur ben açayım istersen. Anahtarımızı da alalım. Hadi yürü bakalım oğlum. Hadi çıkalım. Koş. Ay düşme Kuzey yine. Parka gidiyoruz biliyor musun biz? Hangi parka gidiyoruz sence Kuzey?
Ben nereye gidiyorum?
Evet gel. Asansörümüzü çağırır mısın Kuzey? Ya bunu ya onu. Çabuk birini çağır Kuzey. Gelsin hemen. Bas bakalım bas bakalım. Bugün yürüyerek inmeyelim Kuzey. Asansörle inelim tamam mı?
Tamam.
Şimdi asansör geliyor mu? Altıda daha Kuzey. Beş.
Zaten ben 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 zaten susuzum.
Ne oldu oğlum? Evet yoruldun mu?
Babam çağırdı.
Tamam. Hadi gel. Bin bakalım bin çabuk bin. Asansörümüz geldi. Sıfıra bas bakalım. Dur bekle babayı da bekleyelim. Kuzey dur baban geldi. <laughs> Hadi şimdi inelim Kuzey. Şuraya da basalım kapansın hemen. Ondan sonra ineceğiz. Tamam mı Kuzey? Havalandırmayı açtın anneciğim. Neyse bir şey olmaz. Dur şimdi ikideyiz tamam mı? bire ineceğiz Kuzey. Sonra da sıfıra ineceğiz. İndik. Hadi çık bakalım.
Şuna bak sana.
Hayır hayır anneciğim başka şeye sayıya basamayız. Başka bir yere çıkarız sonra. Hadi yürü bakalım.
Evet.
Hadi koş koş da bir göreyim güçlü Kuzey'i. Kuzey çok süt içtiği için çok güçlü. Yaşasın.
Ama ben
Kuzey parka gidiyoruz. Parkta güzelce oynayacaksın tamam mı?
çok büyüğüm ben çok. Büyüyeceğim ben büyüyeceğim ben.
Evet hadi yürü bakalım. İn merdivenlerden gel.
Ben zaten büyüyeceğim.
Evet büyüyeceksin. Hadi yürü bakalım. Yavaş in yavaş. Hadi koş. Bak parka geldik gördün mü? Küçücük bir parka geldik ya. Hadi yürü de kay.
Bebek var.
Hadi. Evet ya bu taraftan gideceksin Kuzey. Hadi yürü bakalım yürü. Silahını da mı aldın sen oyuncak silahını?
Bak vurmuyor.
Evet evet tak tak ediyor anneciğim.
Bak vurmuyor.
Hadi koş bakalım merdivenlerden çık ve kay tamam mı Kuzey? Çok güzel bir parkmış ama küçükmüş Kuzey ya.
Bebek değilim ben.
Evet olsun olsun sen de bebeksin Kuzey.
Bana abi.
Tamam hadi yürü bakalım çık merdivenlerden. Kay ben de seni bekliyorum tamam mı? Hadi yürü yürü yürü. Ben sana kay deyince kay. Hadi sen çık şimdi. Aferin sana Kuzey. Kuzey kayacak şimdi. Sarıdan mı turuncudan mı kayacaksın Kuzey? Turuncu mu? Dur bek bakalım Kuzey.
Bekle beni.
Bir, iki, üç. Kuzey. Ay, Kuzey ne vardı orada? Böcek varmış Kuzey gördün mü ya? Ben görmemiştim ya. Ay nereden geldi bu böcek ya? Kuzey dur elleme elleme onu ne yapalım Kuzey?
Ezirim.
Alalım.
Şunu
Ay eziyor musun? Nereden gelmiş bu yaramaz böcek? İnanmıyorum ya.
eziyorum bunu.
Ay nereden geldin yaramaz böcek seni? Kuzey'i korkuttun ya. Dur şöyle atalım dur. Dur dur dur. Ay şuna bak Kuzey kocamanmış. Gel ayağımızla atalım şöyle ileri doğru.
Şöyle şunu.
Hadi at. Tamam bir daha at da gitsin hadi. Ayağımızla atalım. Ay bu yaramaz yaramaz böcek sen nereden geldin?
Bekle elimle alacağım.
Ne? Anneciğim elinle nasıl aldın, elini ısırır. Ay Kuzey nereye attın böceği ya? Çamura attım, bakayım bir bakayım. Her yeri çamur olmuş Kuzey ya. Gördün mü, çamura attın ya böceği. Nasıl olmuş şuna bak. Kuzey, Kuzey böcek nereye gitmiş bu sefer de, gördün mü? Gördün mü anneciğim nereye gitmiş? Nasıl gelmiş buraya? Ay bir de ters dönmüş. Gel şununla tekrar atalım Kuzey.
Ben becereceğim, ben becereceğim.
Kuzey. Kuzey biz biz bununla tekrar atalım mı? Gel gel, elimizi değmeden sen yap hadi. Al bunu. Al bunu.
Ben de becereceğim, ben becereceğim.
Tamam hadi tak tak et. Dur dur dur. Şöyle yapalım mı Kuzey? Bak. Gördün mü?
Becereceğim.
Ay Kuzey yapamıyorum ben. Sen yapsana.
Ha becereceğim.
Tamam hadi.
Hadi.
Tamam anneciğim al bunu da. Al bunu da. Hadi at oraya. Oraya doğru at hadi at. Hah, tamam orada kalsın ya. Kuzey biz oraya atıyoruz. O tekrardan nasıl geliyor? Gelmesin bir daha böcek, gelme artık. Sen buradasın. Hah. Burada kalsın.
Tamam.
Gelmesin. Gel hadi sen git de oyna parkta.
Senin şey bu. Tamam.
Hadi git oyna anneciğim parkta. Koş. Anahtarı bana ver. Sen kendi tek başına oyna hadi.
Ben de ben zaten zaten ben çocuk değilim ben.
Tamam anneciğim anahtarı sen bana ver oyna. Ama anahtarımızı kaybedersin Kuzey.
Sademem.
Kaybedersen biz eve giremeyiz oğlum. O yüzden anahtarı bana ver sen oyna, tamam mı?
Ben de sademem.
Aa o elindeki ne Kuzey? Kuzey onu alma anneciğim, ondan bir taneydi. Ablana başka yok. Kuzey, Kuzey açma sakın onu. Kuzey. Kuzey ondan bir taneydi. Açma anneciğim, abla görmesin. Getir koyalım yerine. Anneciğim ondan bir tane. Ah Elif geldi. Anneciğim Ozmo'dan bir tane. Kuzey o zaman Ozmo'yu paylaşacaksın ablayla. Bak geldi. Ben sana ablan görmesin dedim. Açma sakın onu. Açarsan da ablayla paylaşacaksın. Gel bakalım. Gel. Nereye gidiyorsun? Kuzey nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kuzey. Kuzey beni dinle. Kuzey kaçma ikide bir. Gel ablayla paylaşacağız o zaman, tamam mı?
Bu da yok.
Ablayla paylaşacağız.
Lütfen bu da var.
Kuzey bak abla istiyor. Hadi abla üzülür ama öyle yaparsan. Gel buraya. Gel açacağım gel. Gel birlikte paylaşacaksınız. Kaçma kaçma Kuzey. Kuzey örtme kapıyı. Kuzey. Kuzey gel buraya açarım. <gasps> Aa kapıyı örttü Elif, inanmıyorum. Kapıyı örttü, şuna bak. Kilitleme Kuzey sakın. Kuzey kapıyı mı kilitledin? Elif kapıyı kilitledi Kuzey. Açılmıyor biliyor musun? Kuzey aç kapıyı. Elif kapıyı kilitledi ya, şuna bak. Nasıl açacağız anneciğim? Kilitledi, açılmıyor. Kuzey. Kuzey açar mısın? Ablayla da paylaş.
Kıralım mı anne?
Ha?
Kıralım mı?
Anneciğim kapı kırılır mı? Hayır. Ee, dur nasıl ikna edeceğiz Kuzey'i? Kuzey kapıyı aç. Kilidini aç Kuzey. Kuzey kilidini aç.
Kuzey aç çabuk, kapıyı kilitlemişsin anneciğim ya, olmaz o. Ah, açılıyor. Kilidini açtı. Kilidini açtı. Kuzey. Kuzey bana bak. Kuzey. Kuzey beni dinler misin? Hadi ablaya da ver bakalım. Gel. Gel. Ozmo. Aa, ne yapıyorsun Kuzey? Kapının arkasına saklanmışsın. Gel kaçma Kuzey. Kuzey. Ama ablayla da paylaşacaksın. Kuzey nereye gidiyorsun? Bak ya beni buraya kilitleyecek. Kuzey. Ama olmaz, yaptığın çok yanlış, ablayla da paylaşacaksın. Sen akıllı bebeksin ya. Hadi bebek seni. Gel buraya. Kuzey. Kuzey neredesin? Nereye gitti bu çocuk ya? Elif nerede? Nereye saklandı? Gördün mü? Kuzey. Kuzey. Burada mısın? İnanmıyorum ya. Ozmo'yu vermemek için nerelere gidiyor, nerelere gidiyor. Getir. Getir paylaşalım. Kuzey çık oradan çabuk. Kuzey çıkar mısın? Çık. Ben açacağım, paylaştıracağım size, tamam mı? Hadi kalk bakalım. Aferin Kuzey'e. Akıllı bebek o. Hem de çok akıllı bir bebek. Şimdi ablasına da verecek. Değil mi? Gel anne açsın, hadi ver. Oraya mı oturmak istiyorsun? Evet. Şimdi ablalık ay düşecektin Kuzey ya. Tam paylaştıracaktım. Ne yapıyorsun sen? İkide bir kaçıyorsun. Bak yine kaçıyor. Gel buraya gel. Kuzey tam ikna etmiştim seni. Ablanla paylaşacaktın ama yanlış yaptığın çok yanlış Kuzey. Verir misin? Anneye getir. Ben sana alma başka yok dedim. Sen gittin çekmeceden aldın onu. Getirir misin? Kuzey artık ablaya bir tane veriyorsun. Olmaz. Ablalarla paylaşmalısın. Herkesle paylaşmalısın Kuzey. Hadi içinden bir tane ablaya ver bakalım. Ver. Kuzey. Kuzey ne yapıyorsun? Ablaya bir tane ver hadi. Bak çok üzülüyor. Gördün mü? <gasps> Kıyamam. Ben de sana alırım. Tamam ya anneciğim hadi. O zaman ben ne yapacağım biliyor musun? Bir tane daha var, onu ablaya getireceğim. Elif ben sana getiriyorum anneciğim. Bak burada bir tane daha olması gerekti. Yok burada değil. Burada mı? Aa burada. Bu da Elif'in. Yaşasın. Hayır. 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 Ama ablanın. Hayır Kuzey hayır. Kuzey Kuzey hayır, bırakır mısın ablanın bu? Kuzey iki tane var. Biri ablanın biri senin, olmaz. Kuzey bırakır mısın? Kuzey biri ablanın diyorum. Aa şuna bak, inanmıyorum. İki Ozmo'yu da aldı. Oğlum biri ablanın ama. Kendininkini paylaşmadın, şimdi ablanınkini veriyorsun. Hayır yaptığın çok yanlış, verir misin? Kuzey getir bunu çabuk. Kuzey kaçma gel buraya. Kuzey getirsene oğlum. Aa, Kuzey sakın kapıyı kilitleme. Kuzey kilitleme. Kuzey gel buraya. Ay kapıyı kilitledi ya.